Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir oyun ile karşınızdayım. Min, mini minnacık bir oyun. Oyunu ben az önce bitirdim. Yine kayda almamışız. Kayıt çalışmamış. Ya bu aralar başıma geliyor bir şeyler. Ee, öncesinde bir duyuru yapayım. Ee, birkaç bölüm, şimdi şeyden sonra uzun soluklu on bölüm oldu. Ee, A Plague Tale Requiem. Ee, o yüzden biraz bir dinlenme evresi. Mini oyunlar oynarız üç beş tane. Ondan sonra Frostpunk ikiyi oynamak istiyorum. Ee, bir aksilik olmazsa onu koyarım sıralamaya. Sonrasında ise e, bakacağız. Yine mini oyunlar sonra şey yapabiliriz. Frostpunk'ta da zaten mümkün mertebe başardığımın kaydını atarım. İlk başta başaramasam da atarım. Ee, yani mesela iki tane deneme, başarısız deneme atabilirim. Ama ondan sonra başardığımın kaydını atarım diye düşünüyorum. üç bölümü geçirtmem yani. Ama belki de direkt başardığımı atarım, bilmiyorum. Onu o zaman karar veririm. Oynamam lazım önce. Şimdi ee, bir diğer söylemek istediğim de şu. Videonun başında hemen bahsedeyim istedim. Bu oyun çünkü yirmi dakika falan zaten. Ee, Patolojik üç için e, duyuru yaptılar. Ben de istek listeme ekledim. Patolojik üç çalışmalarına başlamışlar. Hızla çalışacaklarını söylüyorlar. Ve e, oynayış şekli olarak da diğer bir iki'den biraz farklı olacak diyorlar. Şimdi hani anlatırken demişler, örneğin işte biz ikincide Haruspex'in hikayesine odaklanmıştık. Sadece Haruspex üzerinden de bu sefer de sadece Bekiler üstünden olacak diyor. E, çünkü Haruspex için şey diyorlar. Yani Haruspex zaten hani çöpleri karıştırıp yemek de bulmak zorundaydı. Yapısı, yaşamı gereği hani yani biraz daha o dışta kalıyor ya, e, yaban hayatına daha yakın. Ee, ama şey Bekiler'ın diyor konum itibariyle böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bekiler e, şey yapması gerekiyor. Talimatlar vermesi falan gerekiyor. Millete işte e, sen şuraya git, sen bunu yap diye e, pozisyonu gereği. Biraz buna odaklanacaklarını da söylemişler. Şimdi bunu neden bahsettim? Patolojik üç, Patolojik serisini beğenenler, işte Patolojik e, oyununu beğenenler üçüncü oyun için Türkçe dil desteği talebinde e, Steam sayfalarına girip yapımcının e, talepte bulunabilirler. Böylelikle ne kadar çok görürlerse biz de e, oyunun kendi desteklediği Türkçe altyazılar ile oyunu oynayabiliriz. Böyle bir hatırlatma yapayım dedim. Hadi oyunumuza başlayalım. Oyun zaten çok kısa. Oyunda şey yok zaten yani.
Çok bir olay yok. Klasik bir başlangıç var. İşte bir köşk, arabayla gidiyoruz ormanlık bir alanda. Araba köşkte duruyor ve köşkte macera yaşıyoruz. Olay bu. Şimdi ben e, oyunu az önce <laughs> kısa bir süre oynayıp bitirdiğim için hemen size oyunu anlatayım. Yani göstereyim. Evet, şimdi biraz bahçe keşfi biliyorsunuz bizim hali hazırda yapmayı sevdiğimiz şeylerden. Burada bir mezar var. Bu arkada bir kapı vardı. Şöyle camlar açılıyor ama camlardan girip çıkma yok. Bu da girişteki kapımız. Şimdi bu kapı açılmıyor. Bu açılıyormuş. Bu açılıyormuş. Hocam ne haber? Vurmuyorsun değil mi? Bu kilitliymiş. Şimdi bu kilitliymiş. Açalım da hava alsın ev. Burada bir balkon var. Ama balkonda hiçbir şey yok. Kilitli. Onları açmamın bir anlamı yok bu arada. Burada da bir balkon var. Atmosfer böyle. Oyuna başlayalım. Bir kapı burada kilitli. İki kapı da aşağıda. Bir şurada, bir şurada. Herhangi bir şeyle etkileşim yok. Burayı gezmedik. Herhangi bir şeyle etkileşim yok. Ee, diyor ki gündüz görülen aa, gündüz görülen e, rüya nedir diyor. Onun diyor gözlerinden ışın saçan e, gözleriyle e, bakış attığı diyeyim. Şeylerin üzerine bakış attı etraftaki. E, o tarz bir şey diyor. E, yani geçmişe dönük olan diyor. İşte geçmişe dönük olduğu için bu arkadaş bize kapı açamıyor neyse ki. Böyle bir geri, güncelleme yapması lazım ve evden dışarı çıkamıyor. Onları yaparsa daha etkileyici olur. Ee, yani dondu galiba.
Ee, sol sağ klik aslında bunu çalıştırıyor olmalıydı. Şu anda bakın press, press left right.
Yani olmuyor abi ya. Ne uğraşsak da olmuyor belli. Aha şimdi oluyor. Işığı yaktık. Tamam, şimdi geriye doğru çekiyorum saati. E, çünkü bulmacada ne diyordu? Geçmişi geçmişten bakıyor diyordu. Şöyle bir geriye doğru gidelim bakalım. Evet. Şey geldi. Anahtar. Burayı açmıyor. İşte yani e, sarı, görkemli altın bayraklar e, çatısında işte dalgalanıyordu. Bu e, tüm bunlar, bunlar değil mi? Ya bu tamamı geçmişteydi diyor uzun zaman önce. Yani çatıda diyor bize. Şimdi burada yaptığım şeyi göstereyim size. Onu içeriye hapsettim. Kapılardan çıkamıyor ya. O orada kaldı artık. Biz de keyfimize bakalım. Yani çatıda pek bir şey de yok. Boş hatta çatı. Anahtar da şurada. Bacanın şeyi gözüküyor. Çıkamadı. O orada kaldı. Buradan kılıcını görebilirsiniz. Şimdi o orada kaldı. Biz bu aldığımız anahtarla ee, Şurayı açacağız. Ben burada direkt okumadan önce şurada bulmuştum da okuyalım önce. Bunda da diyor ki işte menekşelerin, zambakların olduğu yerde orada yatan, oranın üstünde yatan diyeyim. Ee, insan gözünün bin bir çeşidinin üstünde yatan diyor. Orada dalgalanan zambakların üstünde isimsiz bir mezarın üstünde ağlayan demiş. İşte çiçekler burada zaten. Biz de oradan yola çıkarak bulduk. Buraya, anahtarı buraya geldik. Burada da hiçbir şeyle bir etkileşim yok yine. Dekorasyona bakabilirsiniz. Ee, en son olarak burada diyor ki şey aldın, tohumları aldın diyor. Şimdi tohum aldık abi. Tohum ne işe yarar? Mesela bir mezarlık vardır. Ve biz o mezarlığa gidip tohumları dikebiliriz. Buraya tohumları diktik. Ve şuradan bir anahtar elde ettik. Bu anahtar ne işe yarar? Artık açacak kapı kalmadığına göre. Görüşürüz hocam. Sen öyle yürüyerek beni biraz zor yakalarsın ama. Kaçtık. Bu oyun bu yani. Bu kadardı. Dolayısıyla <laughs> bu dokuz on dakikalık bir oyun. yirmi iki dakika değil yani. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir oyun olduğunu da bilin diye koydum. Geliştirilse güzel şeyler çıkar mıydı? Çıkardı. Ee, ki aşina olduğumuz bir konu. İşte Kraven Manor'dan, işte neydi o mansiyonlu bir oyun vardı o. Yani böyle oyunlar var. Resident Evil'ın yedincisi de böyle bir nevi bunun gibi bir malikanede geçiyor diyelim. Ee, var böyle benzer oyunlar ama bir yenisi daha olabilirdi. Hani farklı bir bakış açısı da sunabilirdi. Sunmamış. Ee, ama yine de hani e, bu grafiklerde, bu animasyonlarda oyun artık yapılabiliyor. Yani tek kişi yapabiliyor. Bu güzel bir gelişme teknolojiye baktığımız zaman. Sadece bu çok boş bir ilk deneme oyunu olmuş yani. Çok boş içi. Doldurulabilir tabii ki. Ee, tekrar da düşmeyeyim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sonraki bölümlerimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.